bin altı yüz otuz bir yılında Şah Cihan'ın eşi Mamur Mahal ölüyor ve onun için burayı yaptırmaya başlıyor. yirmi yirmi beş bin kişi çalışmış burada. yirmi iki yılda burası yapılmış ve buranın yapımı bittikten sonra da karısının mezarını da buraya koymuşlar. Şah Cihan da öldüğünde karısının mezarının yanına da onu gömmüş.
Yedi yeni harikadan biri olur mu kanka sence?
Vallahi dünyayı geziyorum beş yıldır diyeceğim, dünyanın ilk yedisine burası bence giremez. Ne doğal güzellikler, ne yanardağlar, ne kanyonlar var bu dünyada. Onları saymayıp burayı seçmişler. Nedeni de bence yani Hindistan düz hesap bir buçuk milyarlık bir ülke.
Aynen, ben de öyle dedim.
E, dünyanın yüzde on, yüzde on beşlik nüfusu burada. Sırf bu ülkenin hakkı yenmesin nüfusundan dolayı bir simge olarak burayı seçmişler diye tahmin ediyorum.
Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoyla sabah saat beş buçuk Tac Mahal'e geldik. Dünyanın yedi yeni harikasından biri Tac Mahal biliyorsunuz. Biz online bilet aldık. İki çeşit sıra var. Bir tanesi normal ileride gişeler var. Gişelerden alıyorsunuz. Dünkü videomda söylemiştim size. Eğer online bilet alırsanız bin elli, gişeden alırsanız bin üç yüz rupi, on beş dolar falan yapıyor o da yaklaşık. Biz online aldığım için, aldığımız için direkt buradaki sıraya dahil olduk. Orada da sıra var, burada da sıra var. Sırayı da size göstereyim. Arkadan başlıyor. Biz geleli beş dakika oldu. beş dakika oldu.
Sıra uzun.
<laughs> Mert de burada. <laughs>
Dünyanın ikinci yeni harikası.
beş dakikada bu kadar sıra oldu. Sırayı tamamını göstereyim size şimdi. Görüyorsunuz. Hiç ilerlememesinin nedeni daha açılmadı. Saat altıda açılıyormuş sıra. Açıldığında gireceğiz inşallah. Gün doğumunu görmek için bu saatte geldik tabi. Öğleden sonraki turlar da var. Öğleden sonra da girebiliyorsunuz. İki farklı saatte girebiliyorsunuz buraya. Sanırım biz de maksimum öğlene kadar kalabiliyoruz demek ki. Şu an açılmış ya da kapıyı açmışlar, girişlere başlayacaklar. Dediğim gibi biz e, online aldığımız için e, Q R kod okutacağız. O şekilde gireceğiz. Böyle harika bir sıra var. yüzde doksan dokuz Avrupalı turist.
One. One.
Sonunda girebildik arkadaşlar. Şimdi bir de güvenlikten geçeceğiz.
Cada punto de edificio asimetría. Cada punto.
Quero tirar uma foto, né? Ah, depois você me manda, eu não vou tirar foto.
Si quer primero, porque ahora no saibo porque como está iluminando.
Tac Mahal'e doğru yürürken arkadaşlar biraz kalabalık da azaldı. Etrafa dağıldı tabii. Ben de size birkaç bilgi vereyim Tac Mahal hakkında. Siz Tac Mahal'in bu muhteşem görüntüsünü izlerken. Tac Mahal bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli dört yılları arasında yapılmış. Zamanın padişahı Şah Cihan'ın genç yaşta ölen eşi Banu Begüm Mümtaz Mahal öldüğü için padişah karısının mezarını buraya gömmek için Tac Mahal'i yapmış. Ya-, yapımı yirmi iki yıl sürmüş. Ve şu an eşi ve kendisi burada yatıyor. <laughs> Bu arada beni de videoya alıyorlar da, e, YouTube videosu çekiyorum diye. O yüzden sürekli <laughs> takılıyorum, duruyorum, gülüyorum falan. Bayağı bir insan izliyor burada. Hintliler Avrupalıları bayağı böyle şey meraklı gözlerle izliyorlar. Sizin ünlü olduğunuz havasını yaratıyorlar sizde. <laughs> İlginç burada. Öyle bir davranışları var. Biliyorsunuz bu Tac Mahal Agra'da, bu Agra'da zamanın imparatorluğunun olduğu yermiş. Burası başkentmiş yani. Bu hemen Tac Mahal'in arka tarafında da Yamuna Nehri var. Yani Yamuna Nehri'nin yanına yapılmış. Vereceğim bilgiler bu kadar. Hadi gelin biraz da ön taraflara doğru yola çıkalım. Mert, şurada bir abdest alsana. <laughs> Kutsal
Su kurumuş kardeşim. Tac Mahal'in suyu kurumuş.
<laughs> Kutsal su.
Excuse me friends.
Ah, they're with you. Sorry. That's where I got confused.
Mert hangi padişah yapmış bunu biliyor musun?
Şah Cihan, eski Babür kralı, dördüncü Babür kralı.
Vay kardeşim. İşte gerçek bir YouTuber arkadaşlar.
bin altı yüz otuz bir yılında Şah Cihan'ın eşi Mamur Mahal ölüyor ve onun için burayı yaptırmaya başlıyor. yirmi yirmi beş bin kişi çalışmış burada. yirmi iki yılda burası yapılmış ve buranın yapımı bittikten sonra da karısının mezarını da buraya koymuşlar. Şah Cihan da öldüğünde karısının mezarının yanına da onu gömmüşler.
Kardeşim benim. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir YouTuber kolay yetişmiyor. Mert kardeşimi de takip etmeyi unutmayın.
Gezgin olmanın en güzel yanı işte hem okuyarak öğreniyoruz hem de gezerek öğreniyoruz.
Evet, kendimizi geliştiriyoruz. Sizlere de anlattığımızda arkadaşlar bunlar da bizim aklımızda kalıyor. Videoyu editlerken de defalarca bakıyoruz. Ve yani beş yıl sonra bile sorsa insanlar hani Tac Mahal kanka nerede, neler var falan tak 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 söylüyorsun. Bu yanı çok güzel oluyor gezginlerin.
Kesinlikle. Hani hep sorarlar ya, okuyan mı bilir, gezen mi bilir derler ya. Benim cevabım ikisi de değil. İkisini de yapan bilir.
Bence de. Böyle çok daha akılda kalıyor.
Kesinlikle. Hem hissediyorsun hem öğreniyorsun.
Yalnız manzara muazzam değil mi? Şuradaki bin kişiyi yok ederseniz.
Evet, Photoshop'la sileriz orayı. Abi sabah beşte kalktık ya. beşte kalkmamız gerekiyordu, bilmiyorum ki.
Kanka açmadılar ki, altıda açtılar.
O da var da.
On, ilk koşanlar bence koşarak geldi buraya kanka. <laughs>
Onu hallettiler gittiler.
Neyse olsun. Buna da şükür geldik, buraya gelebildik.
Tabii gelebilmek de önemli.
Buraya gelebilmek, bunu görebilmek de çok önemli arkadaşlar. Güzel, şahane. Dünyanın yeni yedi harikasından biri arkadaşlar. Tac Mahal. Buradaki sırada şurada fotoğraf çekilmek için beklenen sıra. Hindistan'da her yerde sıra var arkadaşlar. Şurada da fotoğrafçıların sırası var. <laughs>
Bak güneş doğuyor sağ tarafta.
Aa evet. Gün doğumu arkadaşlar sağ tarafta. Birazdan güneş doğacak. Bunun için geldik sabahın beşinde. <laughs> Hadi gidelim gençler. Ee, hemen şu arkada da Mert müze vardı değil mi? Şurada.
Müze orası.
İnternette arkadaşlar iki yüz rupi falan da ama askerlere sorduk. Belki bedava girersiniz dediler. Bakalım.
Aynen.
Şimdi Tac Mahal'e girmek için yola gidiyoruz. Yola çıkıyoruz.
Gün doğumuyla çekilelim mi?
Olur, çekiniriz.
Dediğim gibi ya.
इधर से जाके क्या करेगा?
But you know the color is a bit black. Uh, black.
Tac Mahal'in karşısında da hemen bu tarafta şöyle cami var. Müze de hemen arka tarafında. Burada da bir nehir manzarası olması lazım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Güneş de doğmaya başladı. Çok muhteşem bir görüntü meydana geldi. Tac Mahal'in arkasında kalınca güneş. Şimdi arkadaşlar ekstra iki yüz rupi daha verdik şöyle. İçeriye girebilmek için Tac Mahal'e. Ayaklarımızı da on rupiye böyle giyebileceğimiz galoşlar aldık.
Galoşlandık.
Arkadaşımız galoş almış ama hala giymemiş. Birazdan sorun yaşayabilir.
Aykırı. Boat, right? Boat.
She's there. He is in the middle and he is middle off.
Onun eşi, mezarları burada. Buraya geziyoruz.
Mezarın etrafında video çekmek, fotoğraf çekmek yasaktı. Ve sessiz olunması lazım zaten, normalde de yazıyor da. Ona rağmen sürekli düdük, sürekli düdük. İnanılmaz, inanılmaz leş bir ortam. Bunlarda görgü kuralı sıfır kanka. Ne diyorsun?
Welcome to India kardeşim.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Mezarın etrafında düdük öttürüyorlar sürekli.
Bir de bak bak burada da yazıyor bak. Lütfen sessiz olun yazıyor. Ama adam sürekli düdük öttürüyor. Bir kere bu bir görgü kuralıdır yani. Bir mez hadi dini olaya geçin. Camide olmamızı veya bir mezarın olması falan geçin yani. Bir görgü kuralıdır. Mezarın yanında düdük öttürüyor adam. Ve buradaki güvenlik yani o.
Evet, ve kapalı bir ortam olduğu için o düdük yankı yapıyor sürekli. Ya bu Hindistan beş para etmez ya.
Şimdi mezarın oradan çıktık, buraya Şah Cihan ve adına yaptığı Mümtaz Mahal'le mezarı yan yana gördü.
Şimdi,
Olabildiğince size göstermeye çalışıyorum.
şimdi nehir tarafına geçiyoruz.
Oh, that's a great.
No need to down in. I will cover.
Şurada değişik fantezilerle fotoğraf <laughs> çekenler var.
Oh my God, that's so nice.
Look at each other.
<laughs> Kiss kiss. <laughs> Tekrardan nehir tarafına geçtik.
Avlu kısmı caminin.
Normalde arkadaşlar buranın etrafı açık, yeşillik görüyorsunuz. Ama havadaki sisi, tozu da görüyorsunuz. Koku da böyle isli. Yani bu havayı ne yapıyorlar? Varanasi tarafından mı geliyor bu sis? Orada da biliyorsunuz ölüleri yakıyorlar. Çözemedim abi, şu havaya bakar mısın? Gerçekten bu Pakistan, Hindistan'ın havası çok kötü ya. Arkadaşlar Tac Mahal'den bugünlük bu kadar.
Bitirdik.
Bitirdik. Güzeldi. Yedi yeni harikadan biri olur mu kanka sence?
Vallahi dünyayı geziyorum beş yıldır diyeceğim, dünyanın ilk yedisine burası bence giremez. Ne doğal güzellikler, ne yanardağlar, ne kanyonlar var bu dünyada. Onları saymayıp burayı seçmişler. Nedeni de bence yani Hindistan düz hesap bir buçuk milyarlık bir ülke.
Aynen, ben de öyle dedim.
E, dünyanın yüzde on, yüzde on beşlik nüfusu burada. Sırf bu ülkenin hakkı yenmesin nüfusundan dolayı bir simge olarak burayı seçmişler diye tahmin ediyorum.
Evet, yani gelmek istemezseniz de detaylı bir video çektim zaten. Mert de kendi kanalında güzel bir video çekti bugün. Ee, evet bu kadar.
Yapacak bir olay da yok zaten yani. İçeride bir tek mezar var.
İçeriye de girdik. Onda da düdük öttürüyorlar anca zaten.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere dostlar.
Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Benimle birlikte dünyayı gezmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.